Bu BERÂET KANDİLİNDE. Müslümanlar uyansınlar, günahlardan arınsınlar, sular gibi durulsunlar bu BERÂET KANDİLİNDE. Kalksın şu sisler dumanlar, nura dönsün karanlıklar, huzur bulsun Müslümanlar bu BERÂET KANDİLİNDE. Ölü kalpler dirilsinler, ibadete bürünsünler, camilerde buluşsunlar bu BERÂET KANDİLİNDE. Dargınlarla barışalım, meleklere karışalım, rahmetine kavuşalım bu BERÂET KANDİLİNDE. Bu gecenin kıymetini, idrak edin hikmetini, isteyin mağfiretini bu BERÂET KANDİLİNDE. Akan sudan, öten kuştan, tesbih çeken şu ağaçtan, ibret alın her bir işten bu BERÂET KANDİLİNDE. İbadete alışınız, şu saflara karışınız, nefsinizle savaşınız bu BERÂET KANDİLİNDE. Helalden olsun aşınız, secdeye varsın başınız, ibadette yarışınız bu BERÂET KANDİLİNDE. Bundan böyle haramları terk edin hem isyanları, işlemeyin günahları bu BERÂET KANDİLİNDE. Öğüt tutup necat bulun, zekat verip gönül alın, muhtaç olan elden tutun bu BERÂET KANDİLİNDE. Hayat boyu abid olun, kimse sizin halin sorun, açlar için sofra kurun bu BERÂET KANDİLİNDE. Abdest alıp namaz kılın, gündüzünde saim olun, gecesinde kaim olun bu BERÂET KANDİLİNDE.
Sarıkaya gaflet etme, kötü yola asla gitme, ecdadını hiç incitme bu beraat kandilinde. Hidayeti bulan bulur bu beraat kandilinde. Kuşlar bile dua okur bu beraat kandilinde. Affımızı dileyelim, azmimizi bileyelim, nefsimizi gemleyelim bu beraat kandilinde. Hem Kur'an'ı okuyalım, hak yoluna baş koyalım, iblisleri taşlayalım bu beraat kandilinde. Mazini bir gözden geçir, en son durak bil ki kabir, kimseleri görme hakir bu beraat kandilinde. Salat ile, selam ile, yüce kitap Kur'an ile, coşalım biz iman ile bu beraat. Secdelere varır başlar, nedametle akar yaşlar, zikir eder dağlar taşlar bu beraat kandilinde. Sahip olun nefsinize, hem de gelin kendinize, tevbe edin zenbinize bu beraat kandilinde. İbret için semaya bak, bunca nücum şunca eflak, aydınlanır bütün afak bu beraat kandilinde. Mevla bize nazar kılar, şeytanların yolun tıkar, sevabımız hakka çıkar bu beraat kandilinde. Herkes bilsin bu gerçeği, Hak gönderdi peygamberi, kabul kulun istekleri bu beraat kandilinde. Kesme ümidin Allah'tan, nadim isen günahından, affeder bizi Yaradan bu beraat kandilinde. Sarıkaya hata yapma, günahına günah katma, gaflet uykusuna yatma bu beraat kandilinde. Ya Rab sana dönsün yüzler, hakkı görsün bütün gözler, sana aksın hep gönüller bu beraat kandilinde. Güneş, ay ve hep yıldızlar, dinsin artık tüm sızılar, yakaracak sana özler bu beraat kandilinde.
Kalkacak semaya eller, Kur'an okuyacak diller, susacak hep çanlar, ziller bu beraat kandilinde. Göster bize doğru, doğru yolu, her yanımız günah dolu, affeylesen her bir kulu bu beraat kandilinde. Günahlardan halas eyle, isyanlardan uzak eyle, kulluğuna kabul eyle bu beraat kandilinde. Şehvetine tapmayanı, dalalete sapmayanı, aziz eyle hayatını bu beraat kandilinde. Şirke, küfre dalmayanı, kul hakkını almayanı, nasip eyle muradını bu beraat kandilinde. İşe hile katmayanı, devletini soymayanı, makbul eyle niyazını bu beraat kandilinde. Anladık biz hatamızı, çoğaltıver hayrımızı, kabul eyle duamızı bu beraat kandilinde. Muhammed'e ümmet eyle, günahkarız himmet eyle, sen rahimsin rahmet eyle bu beraat kandilinde. Defteri günahı dürdük, dergahına yüzler sürdük, yaşlar döken gözler gördük bu beraat kandilinde. Kur'an oldu bize ferman, ibadetler derde derman, mağfiretin öze harman bu beraat kandilinde. Şükür sana binler şükür, müminler hep necat bulur, İmansızlar kafir ölür bu beraat kandilinde. Yarasalar gitsin baştan, hak dostları gelsin hepten, huzur bulsun bütün vatan bu beraat kandilinde. Sarıkaya sözün haktır, boş laflara karnın toktur, azgınlara rahmet yoktur bu beraat kandilinde. Bir Gençlik Yetiştirmek adlı şiir kitabımızdan. Sayfa 158 ila 169.
Allah cümlemizin, cümle ümmeti Muhammed'in berat gecesini hayırlara, fetihlerin define, şerlerin, hayırların fethine, şerlerin define vesile kılsın, bereketli eylesin inşallah.